Güllaç yapacağız dedik. Klasik tarifine sadık kalacağız. Peki malzeme olarak ne kullanıyorum? dört yüz gram güllacım var. Ben bu kabıma hazırlayacağım. Onun için parlak yüzeyleri üstte kalacak şekilde hepsini kestim, hazırladım. Burada bir kap daha var. Bu ne diyebilirsiniz bana. Bunun içine de sütlü karışımdan koyacağım. İyice batırıp ıslatıp buraya aktaracağım. Peki ana malzemem nedir? Ana malzeme için iki litre süt kullanıyorum. Litre başına bir su bardağı, yani iki yüz gram şekerimiz var, unutmayın. Bu tam böyle şekerin nefis bir şekilde dengede oluyor. Ama derseniz ki Gülşah Hanım biz daha tatlı seviyoruz, bunu iki yüz elli üç yüz grama kadar da çıkartabilirsiniz. Ben şimdi işe ilk olarak sütümü ve şekerimi ısıtarak başlayacağım. Unutmayın, kaynatmayacaksınız. Sütün içinde şekerin tamamen erimesi gerekiyor. Hani biz evde yoğurt mayalarken böyle parmağımızı koyarız da yediye kadar sayıyorsak tamam şimdi süt hazır deriz ya. İşte güllaç yapraklarını da aynı ısıda ıslatacağız. Peki neden? Eğer sütüm çok kaynar olursa güllaç yapraklarını çok kaynar sütle ıslatırsam hamur olur. Soğuk olursa da kesinlikle çekmez. İçine ben yine ceviz kullanıyorum, süslemede de nar. Bu arada yine minik bir püf noktası vereceğim. Hazırladığınız bu sütlü şekerli ve gül sulu karışımdan mutlaka bir su bardağı ayırın. Neden? Tatlıyı bir gece dinlendirirseniz muazzam olur ama üstü de o arada birazcık kuruyacaktır. Dolayısıyla böyle süt ayırın ki servis yaparken ertesi gün üzerine dökersiniz ve o kuru-, kuruluğu almış olursunuz. Çok konuştuğuma göre sütümle hemen işe başlamak istiyorum. Ocağımın altını açtım. iki litre sütümü içeri gönderiyorum. Bu arada hani köy sütleri olur ya, tam yağlı, onlardan olursa çok ama çok daha güzel olur benden söylemesi. Yine <laughs> Emirhan burada programı sabote ediyor. Diyor ki nereden bulacağız onu? Git sütçüden bul, biz ne yapalım yani? İçine de dört yüz gram yani iki su bardağı şekerimi ekliyorum. Bu arada gül suyunu ocağın altını kapatınca ekleyeceğim. Burada vermiş olduğum bütün tariflere programdan hemen sonra, bana sosyal medyadan çok fazla soruyorsunuz çünkü. YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinden, Instagram için de gülşahşen nokta com nokta tr'den ulaşabilirsiniz. Sürekli hatır, e, hatırlatma ihtiyacı duyuyorum çünkü siz bana sürekli tarif nerede, tarif nerede diyorsunuz. İşte iki adresi de verdim. YouTube Mutfakta Gülşah Var, Instagram için de gülşahşen nokta com nokta tr. Süt kaynarken de bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ramazan ayı boyunca gülşahşen nokta com nokta tr'den çok güzel hediyeler veriyoruz. Siz hediyelere bayılıyorsunuz.
Biliyorum. Biz de vermeye devam ediyoruz. O yüzden takipte kalın. Bizden ayrılmayın. Çünkü bir sonraki hediyenin yine bir sonrakisi, siz onları biliyorsunuz, harika hediyeler olacak benden söylemesi. Bir tane tel çırpıcı aldım. Yavaş yavaş şekerimi eritiyorum. Bu aşamada birazcık bekleyeceğim. Bunu da buraya koydum. Kaynattığım sütten yaklaşık dört kepçe bunu ekleyeceğim. Islatıp aktaracağım. Islatıp aktaracağım. Hani beni izlerken bile şu anda bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Eğer hemen yiyecekseniz programımız saat tam dörtte başlıyor. Hemen yapın, iftara rahat rahat yiyebilirsiniz. Ama o zaman sütü eklemeyin, olur mu? Çünkü kurumayacak. Yeteri kadar sütü olmuş olacak içinde. Bunu da buradan söylemiş olayım. Şimdi hemen sütümü kontrol edeceğim. Ben ellerimi güzelce yıkadım. Parmağımı tencereme batırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, çekmek istiyorum. Bu ne demek? Doğru sıcaklıktayım. Sütümü yanıma alıyorum. Bu aşamada bir yemek kaşığı gül suyunu ekledim. Hemen unutmamak için, tatlı dolaba giderse diye üzerine şöyle şekerli sütümden bir su bardağı kadar ayırıyorum. Güllaçlarımı batıracağım. İlk kabımın içine güzelce şöyle sütün hemen hemen bir bölü dördü kadarını ekliyorum. Bunu böyle yaparsanız çok daha güzel oluyor. Süt çekmemiş yaprak kalmıyor, unutmayın. Şöyle dört kepçemi koydum. Biraz rahat hareket etmek istiyorum çünkü. Bu arada yine hazır kepçe elimdeyken bunun da böyle dibine tam tamına iki kepçe süt ekliyorum. Kepçem ve tencerem yanımda duracak. Ben hemen bir çift eldiven takmak istiyorum. Ne demiştim? Parlak yüzeyleri üstte olacak. Bunları güzelce sütlü karışımıma batırıyorum. Saniye olarak sorarsanız bana beşe kadar sayın içinizden. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde. Bakın aldım. Sonra tekrar kabıma koyuyorum. Burada da çekecek. Sırayla bir oradan bir oradan alalım. Dediğim gibi yapımı çok kolay bir tatlıdır. Mesela her türlü yapabilirsiniz. Gül suyu koymuyorsanız, sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Cevizli, fındıklı, fıstıklı nasıl isterseniz. Ben bugün biraz geleneksel olanı yapmak istiyorum sizler için. Çünkü benden öyle istediniz. Sırayla kabımın hiçbir yerini boş bırakmadan yapraklarla kapatıyorum. Ne zamana kadar bu işleme devam edeceğim? Ceviz dökülecek seviyeye, yani yarısına gelene kadar. Şimdi ekip oruçlu, Emirhan'la Baran'ı çalıştıramıyorum, o yüzden kendim teker teker yapacağım.
Ara katıma ulaşmak üzereyim. Hemen son parçamı da alıyorum. Bu burada beklerken yaklaşık bir dört beş saniye mutlaka güllacınızı yarım kepçe sütle besleyin. Zaten o esnada yumuşacık olacaktır. Şimdi ben son parçamı da ekliyorum. Güzelce yerleştirdim. Sıkı sıkı bastırıyorum. Arasına cevizimi ekleyeceğim. Burada da bir püf noktası vermek istiyorum. Yine ceviz eklerken de sıcak sütlü olsaydı hemen ceviziniz sütlacınızı karartacaktı. Bunu da söylemiş olalım. Bol miktarda her yerine cevizi ekledim. Gerçekten çok güzel bir güllaç olacak. Peki şimdi ne yapacağım? Aynı işleme tekrar edeceğim. Bu arada yineliyorum. Mutlaka aralarda birer kepçe süt ekleyin. Bu daha da lezzetli olacak. Güllaç bittiğinde de böyle bakın kabınızın dışına sütün mutlaka görünmesi gerekiyor. Ben şimdi hızlı bir şekilde bunu yapmaya devam ediyorum. Ben bütün işlemleri kat kat yaptım. Araya cevizi de koymuşum. Şimdi her yerin sütü iyice çekmesi için bunu dilimleyeceğim. Güllacımı güzelce dilimledim. Burada cevizim ve narım var ama onları şimdi eklemiyorum. Ne zaman yiyecekseniz servisten beş dakika önce ekleyeceksiniz ki narınız, ceviziniz, güllacınızı boyamasın. Peki şimdi ne yapacağım? Bunun üzerine güzelce kapatıp servise kadar buzdolabında dinlendireceğim.